Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Rüya'nın ilk bakım alışverişini yapıyoruz. Hazırsanız eğer şimdi bir AVM'ye gideceğiz ve Rüya için bazı bakım
Kozmetik alışverişi, kremler, jeller falan filan alacağız.
malzemeleri alacağız. Kozmetik alışveriş yapacağız. Yüz yıkama jelleri, kremler, maskeler gerçekten böyle AVM'nin altını üstüne getireceğiz. Bu konuda kaç tane mağaza varsa hepsini gezeceğiz.
Her
En beğendiğimiz, en içimize sinen, en kokusunu beğendiğimiz, bize en çok övülen olabilir. Bakacağız ve ondan sonra alışverişimize başlayacağız. Hazır mısın?
hem de nasıl?
Ben de hazırım. Peki sen hazır mısın Rüzgar? Bütün gün AVM'de bizimle olacaksın. Mağaza gezeceksin. Hazır mısın buna?
Değilim.
Yapacak bir şey yok. İki kızla AVM Rüzgar'ın gerçekten bugün sınavı olabilir. Bakalım nasıl geçecek. O zaman let's go. Mağazaya gelmiş bulunmaktayız. O zaman başlayalım yavaş yavaş.
Başlayalım.
Bence bak tam olarak burası senin alanın diye düşünüyorum. Çünkü sen küçük bir bebeksin. Bu ürünleri buradan almamız lazım.
Anne, gidince bakacağız.
Efendim tamam. Tamam yürü devam et. Tamam haklısın. Gel Rüzgar gel. Bir sepet alalım.
Tutabilirim. Ben
Sen bir şey söyleyeceğim. Bırak kendi sepetini kendisi taşısın.
ya Rüzgar benim sıfatım.
<laughs> Sen niye centilmenlik yapıyorsun? Boş ver. Az sonra sana da bir şey alacağız merak etme. Sana da alacağız gel. Burada neler var ya? Her şey farklı farklı.
Bundan alman lazım.
Bu? Tamam peki hemen koyuyoruz. Maske değil mi bu?
Bu sivilceler için böyle güzel yapıştırıyorsun. Aynı zamanda bakım ve nemlendiriyor.
Süper. Dudak maskesi. Bence buna ihtiyacımız yok. Buna ihtiyacımız yok. Bu yok. Birazcık daha yaşımıza uygun bir şeyler alıyoruz. O yüzden şuradan bakayım bakalım başka ne. Bak mis gibi. Çilek maskesi. Çilekli çilekli gezersin. Al. Sana bir tane de avokado alalım. Avokado maskesi. Burada yüz yıkama jelleri var. Şimdi onlara bakacaksın yavaş yavaş. Alt kata koymuşlar hep onları da. İnsanlar yüzlerini yıkamasını mı istiyorlar? Ne istiyorlar anlamadım ki. Sağ tarafta birazcık daha. Gül suyu alacağız tabii ki de olmazsa olmaz.
Gül suyu olmazsa olmaz.
Bir de nemlendirici, doğru muyum?
Bir de nemlendirici yok.
Tamamdır. Hadi bakalım. Bunu bakıyoruz. Yağlı ve karma ciltler için diyor. Hassas ciltler varsa sanki daha doğru olur gibi Rüya için. Bakıyorum. Bu da yağlı ciltler için. Bir de buna bakalım.
Bu güzel mi?
Rüzgarın tek şey var. Rengine göre seçim yapıyoruz. Bu da temizleme yağıymış. Bu da olmadı.
Zaten benim renklerim var. Turuncu, mavi.
Önemli olan o yani. Renkli olsun.
Arkadaşlar çok güzel bir kız var. Çeksene.
Ya! Hadi gel. Şu an Rüya'nın bu tarafa böyle yanaşmak için
Bende bundan var ve koleksiyonu tamamlayabilmek için bu üçüne ihtiyacım.
bence koleksiyonu tamamlamamıza gerek yok. Girdiğimiz yol nemlendirici, nemlendirici bakmadık Rüya. Yürü. Ne oldu? Ya ama bizde bunun Ronaldo'su var. Haaland yok bizde ya. Hayatımda diyorum ben bir şey eksik, bir şey eksik. Haaland eksik. Ha, alırız.
Bir dahakini alırız.
Yeni bir mağaza.
Yepyeni bir mağaza. Burada nerede bakım ürünleri? Şu taraf galiba. Evet gel.
Maymun.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten insan da buraya gelince kendini kaybetmeden edemiyor. Çok güzel şeyler var. Önce bir şeylere bakalım mı? Ay benim çok sevdiğim. Bana alalım mı? Bana alışveriş yapalım mı? Ne olur bana da yapalım ya.
Benim yapalım.
Benim alanım orada. Benim alanım orada.
Nerede senin alanın?
Şampuanları gösteriyor.
Acılar.
Acır bucurlar var.
Hayır.
Ay kasanın önünde şey, acır bucurlar var ya. Annem bugün acır bucur gün değil.
Aslında şunlardan almak istiyorum. O güzel olabilir diye düşündüm. Ama şunlar özellikle çok iyi. Neden bunlardan da istedim? Çünkü Korelilerin biliyorsunuz yüzünde hiç sivilce çıkmıyor ve mükemmel bir pürüzsüzlükleri var.
Evet ya. Ne yapıyorlar Korelilerde?
O yüzden onların böyle Koreli maskelerden almayı, şey yapmayı çok seviyorum.
Daha mantıklı buluyorsun. Haklısın. O zaman ben sana katılıyorum. Korelilere güveniyoruz ve Korelilerden alıyoruz <laughs> ürünlerimizi. Peki bir şey söyleyeceğim. Şurada bir şeyler var. Bunlar ne? Tam rüzgarın tarzı rengarenk olan şeyler. Bakalım. Ne gördün yine söyle. Burada burası bizlik değilmiş ya. <gasps> Rüya bu ne?
Bilmiyorum.
Ben artık biliyorum. Beşli makyaj fırça seti, sünger falan filan. Tıf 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 tıf. Evet. Devam.
Bir şey değil mi?
3 al 2 öde kampanya varmış. Bir tane de bana alırız değil mi?
Sana bir şey değil mi? Bir tane maske fiyatında.
Vallahi. Evet düşünülür.
Vallahi. Düşünür.
Bak burada çok güzel mavi. Rüzgar mavi var yüz temizleme jeli ama.
İstiyorum.
Mavi olması mı seni şey yaptı?
Yüz kremi buldum bir adet. Nasıl sence?
Bence güzel. İçeriğine bir bakalım mı? Kokusuna bakalım bir de. Aa bunun şeydir. Kapat kapat, kokusu yok onun. Bakım ürünleri dedik ama fırça. Rüya. Bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Bu ne ya? Bayıldım. Bu mu? Makyaj süngeri. Ben sana eve gidince gösteririm. Şu anda Rüzgar gerçekten diyor ki Allah'ım ben nereye düştüm? Neye bakıyoruz biz? Neler var burada?
Ya bu nasıl?
Beğendin mi sen?
Bu bayağı şey.
Gerçekten bir ablanın olması hem çok büyük şans biliyor musun? Çünkü şöyle bir durum var. Her şeyi biliyor olacaksın.
Ben senin elini tutacağım.
Benim elimi tut sen, yanımdan ayrılma annem.
Bırakmayacağım.
Bırakmayacağım. Yeni bir mağazadayız.
Burada bakım ürünleri direkt ilk başta sağa koymuşlar. Bence buradan bir bakabilirsin. Benim sevdiğim markalardan birisi var şimdi burada, söylemek istemiyorum.
Az önce gördüğüm şeyin aynısından burada da var, çok
Aynen o güzel bir üründür. Şu böyle bakılabilir bir marka. Az önce de vardı.
Az önce gördüm ben.
Bunun nemlendiricisi var mı? Bir bakalım bakalım şimdi. Tabii ki de olmazsa olmaz maske bakıyoruz şimdi. Maskelerimize doğru geldik.
Yeni kornu.
Karpuzlu.
Yeni kornu alırsınız.
Ne?
Yeni kornu.
Unicorn. Unicorn değil.
Unicorn'u.
Çok tatlı. Buna ne diyorsun?
Bunu unicorn şeklinde yüzünde unicorn oluyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ben bundan istiyorum.
Bunu al. Bunu al.
Sen hangisinden istiyorsun?
Merak ettim. Ben mi? Bana...
Karpuzlu alalım mı? Seninki de bir farklı olsun.
Ay bu çok güzel görünüyor. Bu da olabilir. Karpuzlu mu olsun benimki de?
Karpuzlu olsun, bir değişik olsun.
Tamam, benim karpuzlu olsun benimki de.
Benimki de unicornlu. Çok tatlı.
Hadi karar verildi galiba, değil mi? Maskelerde tamamız. Arkadaşlar 3 mağaza gezdik gördüğünüz gibi.
Krem olarak ne seçiyorsun?
Hangi mağazadan ne aldık? Şey yapmadık. Önce bir gezdik. Sepetleri doldurduk. Sonra dedik ki öbür mağazaya da bakalım, öbür mağazaya da bakalım, ona bakalım, buna bakalım. Son olarak karar verelim. Artık burası karar anı diye düşünüyorum.
Şurada şeyler var bak istersen yüz kremleri.
Bunlar yüz kremi değildir.
Bunlar da. Ha.
Bunlar el kremidir.
Aa, el kremi mi?
El kremidir, el kremi. Ne oldu sana?
O yüzden yoruldum.
Yoruldun değil mi?
Anne şuna bak. Bak içinden çıkan kedicikler bunlar.
Bir şey söyleyeceğim. Rüzgar gerçekten çok çok zor durumda. Hissedebiliyorum onu. İyi değilsin değil mi? Hadi biraz hızlı ol anneciğim.
Böyle.
Seç artık gidelim. Bütün mağazaları da gezdiğimize göre hadi. Bu mağazada da kimi gördük? Vinicius.
Vini.
Bir sonraki peki Haaland mı Vinicius mu?
Bir sonrakinde Ronaldo'm bitince ben ya Haaland'ı alalım.
Haaland, tamamız. Rüya, burası da saç bölümü. Buradan da bir şeyler alalım mı? Şunun kokusunu çok merak ettim.
Dur koklamak istiyorum.
Bir saniye.
Bunu tester.
Evet, tester gibi bir şey varsa.
Tester bu.
Evet, kokla bakalım nasıl.
Anne bu cidden çok iyi kokuyor.
Bakayım. Ay gerçekten çok güzel kok.
Siz de koklayın.
Ben de koklayabilir miyim?
Kapat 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 bunu.
Ben de koklayabilir miyim?
Kokla kok. Gerçekten gül kokuyor Rüzgar, biliyor musun?
Bir şey değil mi? Bir gün böyle bir kozmetik mağazasına girip böyle makyaj yapıp parfümünü sıkıp böyle saçlarını yapsa.
<laughs> Öyle çıkacağım. Bir şey söyleyeceğim ama. Bak bunun farklı şeyleri var. Papatyası var. Papatyanın da bir kokusuna bakalım. Al. Seri halini alırız. Şampuan, saç kremi ve şeyi. Neyi bu?
Ben de koklayabilir miyim?
Papatya mı?
Bence güllü daha iyi.
Bence de gül daha iyi. Papatya birazcık şey.
Evet, biraz daha kötü.
O zaman gülünü alıyoruz. Ay bir şey söyleyeyim. Benim en sevdiğim kokulardan birisidir bu da. Bir de buna bak.
Koklayalım.
Bu ne?
Kokonat. <laughs> Hindistan cevizi. Çok güzel kokar.
Ben de koklayabilir miyim?
Yoğun mu?
Biraz fazla şekerli bir koku.
Ben de güzel.
Bence de çok bana da şey geldi. Tamam o zaman Güllü diyoruz, devam ediyoruz. O zaman Güllü'den hangi <laughs> şarkı geliyor? Şaka şaka. Son olarak nemlendiricimize de bakalım ve çıkalım artık. İyi misin? Biz burada şey yapıyoruz, sen de gittin. Biriyle çarpışıyordun çok fena, fark ettin değil mi?
W N.
Maskelerde tamam mıyız?
Maskelerde bu üçünü aldım. Çünkü ben hayvanlı olanları çok seviyorum.
Tamam.
Özellikle çok tatlı geliyor.
Tamam o zaman.
Kawaii.
O kasaya doğru gidiyoruz. Buradan alacağımız ürünler bunlar. Diğer mağazalardan bakalım daha neler alacağız.
Krem falan alabiliriz belki oralar.
Evet. Sabunlardan da alalım mı? Çok güzel.
Hadi biz gidelim. Hadi biz gidelim.
Tamam tamam gidelim.
Hadi.
Tamam gidelim.
Alışveriş bitti ama biz de bittik. Rüzgar'a bize olan müthiş sabrı için yemeğin seçimini ona bıraktık ve o da dedi ki hamburger yiyelim ama oldukça acıkmışız değil mi anneciğim? O zaman şimdi alışveriş poşetlerini eve gidip açacağız değil mi? Arkadaşlar bu kadar bakım ürünü almışken bakım günü yapmasak olmaz. Değil mi anneciğim?
Kesinlikle. Eğer o videoyu izliyorsanız yoruma <laughs> kapatır mısın videoyu?
<laughs> Arkadaşlar o videoda izleyin, mutlaka izleyin, çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Çünkü araya benim farklı maskelerimle girecek. O zaman ne diyoruz? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.